Merhaba sevgili seyirciler. Nar taneli kuzu etli enginar yapacağız. Ee, yanımda çok değerli şefim Ramazan Ustam var. Ramazan Ustam'ı tanıyalım. Şefim, bugün kuzu etli bir enginar yapacağız.
Evet.
Böyle bol sebzeli, e, yaz aylarında çok rahatlıkla tüketilebilecek bir yemek.
Tüketilebilir.
Ama enginarlı narlı oluşu böyle spesifik de bir yemek olduğunu gösteriyor.
Evet, e, normalde Anadolu mutfağına e, yakışır ama biz tabii birazcık değiştirdik.
Evet.
Nar tanesiyle beraber e, süsledik, evet, değişik olarak.
Hı hı. Nar tanesiyle, kuzunun ağırlığını nar tanesiyle hafifletmişsin.
Evet, hafifletiyoruz.
Çok güzel şefim. Bugün ben şefimin çırağıyım. Şimdi malzemeleri doğramaya başlıyorum. Şefim de burada ocakta hazır bekliyor. Şimdi şefim ilk önce neyi doğrayayım?
Sarımsak ve soğanımızı doğrayalım.
Tamam. Sevgili seyirciler, sarımsaklarımızı ben doğrarken ustamız da tavamızı ısıtmayı devam ediyor. İlk önce sarımsağı kullanıyor ki sarımsağın çiğ tadını almak için. Değil mi şefim?
Evet, soğanla beraber aynı anda kavuracağız.
Evet. Ben sana verdim. Buyurun. Evet, sarımsaklarımızı da öldürüyoruz.
Sarımsaklarımızı atıyoruz.
Tamam. Şefim ben de
Soğanlarımızı,
doğradım. Şöyle senin yanına bırakıyorum.
evet, soğanlarımızı atıyoruz. E, soğanlarımızı kavuruyoruz şu anda.
Şefim.
Sonra eti, etimizi atacağız.
Tamam. Tabii ki bu sıralamanın bir önceliği var değil mi? Hani özellikle soğan atıyorsun ki.
Evet. Evet. Soğan ve sarımsak e, biraz pembeleşene kadar beklemeyeceğiz.
Tamam. Pembeleştiği zaman da kuzu etini ilave ediyoruz herhalde.
Evet, kuzu etimizi ilave ediyoruz.
Ben de renkli biberlerimizi sana teslim ediyorum. Enginarlarımızı
Enginarlarımızı dörde bölüyoruz.
dörde bölüyoruz şefim.
Etleri verelim.
Kuzu etlerimizi çiğden atıyoruz. Yüksek ateşte e, sulanmaması tam anlamıyla önce biraz yüksek ateşte pişireceğiz.
Evet.
Daha sonra kısık ateşte.
Yüksek ateşte pişirmemizin de bir sebebi var değil mi şef?
Evet.
Kuzu eti yağsız kullanıyorsun herhalde mümkün olduğu kadar.
Evet, e, kol.
Koldan kullanıyorsun.
Evet.
Peki et alırken neye dikkat etmek lazım şefim? Buradan sevgili izleyenlerimize ne söyleyebiliriz?
Yani canlılığı, etin canlılığı çok önemli. Yani kırmızılığı ve parlaklığı.
Canlılığı önemli değil mi? Parlaklığı. Yani böyle hafif rengi dönmüş bir et ee, tercih etmesinler.
Yok, e, tercih etmesinler. Evet.
Etin o canlılığını arasınlar değil mi?
Evet.
Böyle o parlaklığını.
Kırmızı. Tabii ki.
Şefim biber,
Evet, biberlerimizi,
enginarları da vereyim mi?
evet, enginarları da atıp,
Ve suyumuzu da
evet, suyumuzu ilave ediyoruz. Ve birazcık daha alalım, ilave et. Tamamdır. Üstüne yağlı kağıdımızı kapatıyoruz. Köpük yapmaması için.
köpük yapmaması için yağlı kağıt. Ramazan Usta'dan püf noktalar sevgili seyirciler, çok yakın takip edin. Yağlı kağıt koyarsan köpürmez.
E, köpürse de kararma e, yapmıyor, evet.
Yapmaz. Evet. Aslında biraz ki sen e, buradaki havayı bir nebze kesip enginarların kararmasını engelliyorsun.
Kestim, evet. Kararmasını engelliyor.
Takriben ne kadar pişmesi gerekiyor şefim?
E, bir kırk beş dakika, e, evet, kırk beş dakika pişiyor, evet.
kırk beş dakika sürüyor değil mi? Enginarların falan yumuşaması, kuzunun yumuşaması kırk beş dakika sürüyor.
Evet, enginarların ve kuzunun, evet.
Şefim artık yemeğimiz oldu, hazır.
Evet.
Ee, ben yemeğimizi şöyle şuraya alayım. Sen de narımızı soteleyeceksin.
Evet.
Narı sana böyle teslim ediyorum. Sen onu sotelerken ben de yemeğimizin sunumunu gerçekleştireyim. Gerçekten çok güzel bir koku şu an geldi sevgili izleyenler. Şu renk, bu koku, her şeyi mevsiminde yapmak demek bu oluyor. Gerçekten çok lezzetli bir yemek, çok görüntüsü de ve o kadar harika bir yemek oldu. Şefim ben yavaş yavaş tabağımızı sunarken sen de narımızı.
Narımızı e, tavaya koyduk.
Şefim, neden nar kullanıyoruz yemeğimize?
Nar yemeğe hem güzel renk hem de güzel tat veriyor.
Evet, kuzunun ağırlığını alıyor, değil mi?
Evet. Kuzunun ağırlığını alıyor. Narımız hazır bu arada.
Evet, yemeğimiz de hazır şefim. Şöyle nar tanelerini de aman aman.
Dereotumuz
Şöyle ben ve narımızı da koyduktan sonra şefim dereotunu doğrayalım mı yoksa dal da koyabiliriz.
dal koyabiliriz.
Yine yemeğimize bir görsel sağlaması için. Şöyle narımızı da koyduktan sonra yemeğimiz hazır.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, artık yemeğimizin sunumunu yaptık. Hem sağlıklı bir o kadar da lezzetli bir yemek yaptık bugün. Yaz aylarının e, güzide yemeği. Kuzu etli enginar yaptık. Üstünü nar taneleriyle süsledik. Şefim çok güzel bir yemek oldu. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sevgili seyirciler, çok heyecanlı, çok güzel bir yemek yapacağız. Köri soslu levrek yapıyoruz kiremitte sevgili izleyenler. Bunlar için gerekli malzemelerimiz, biraz farklı bir yemek yapacağız. Bugün yine Ramazan ustamızla birlikteyiz. Bir hamurumuz var. Klasik un, maya, tuzdan yapabileceğiniz çok basit bir hamur. Soya filizi, mantar, bir adet levrek, soğan, kuşkonmaz, biberiye, tereyağı, sütümüz mevcut. Ve bir adet de kiremitimiz mevcut. Şimdi şefim, ben yine az önce olduğu gibi mantarları,
Siz doğrarken ben tavamızı ocağa koyayım.
tamam, malzemelerimi iri iri doğruyorum ki tekrar güveçle birlikte fırına gireceği için ee, şefim tavayı alabilir miyim böyle?
Evet.
Tamamdır. Bir yarım soğan bizim işimizi gördü. Mantarımızı da şöyle koyuyorum. Aynen burada. Şimdi kuşkonmazlarımız, malum yaz artık sebzeleri bunlar. Şöyle hafif jülyen şekilde doğruyoruz.
Jülyen şekli.
Şefim uçlarını kullanmak ister misin?
Kullanalım.
Tamam. Yani bu ne demek oluyor? Ramazan ustamız hiçbir malzemeyi attırmıyor, ziyan etmiyor.
Ziyan
Mutfaklarda bu çok önemli sevgili izleyenler. Bunun da kendine has bir tadı vardır. Tabii ki uç kısmı ile orta kısmının tadı aynı olmuyor. O birazcık da acı oluyor ama onu şefim dengeleyecek.
aynı değildir, evet.
Evet, bunu yaparken ben de soya filizimizi de sanın yanına koyuyorum.
Teşekkürler.
Bugün çok güzel, çok heyecanlı bir program oluyor. Çünkü bir taraftan yapıyoruz, diğer taraftan pişiriyoruz.
Soğanlarımızı kavuruyoruz.
Soğanlarımızı kavuruyoruz. Şimdi levreğimizi siz gayet balıkçılardan da filota şeklinde alabilirsiniz. Ama evde filota açmak isterseniz size de tüyolar verebilirim sevgili izleyenler. Balığın kuyruk tarafından bıçağı sabitlediğinizde hiç bozmazsanız bu şekilde balık zaten sizin yönünüzü gösteriyor. Yani bu taraftan gitmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Kafa kısmına geldiğinizde de
Ben mantarlarımızı ilave ediyorum.
hı hı.
Çok öldürmeyeceğiz. Çünkü soğanımızı fırında da pişeceği için.
Evet. Böyle bir fileto elde ettik. Şefim, ben e, balığımızı açtım. Sen de sebzelerimizi soteliyorsun.
Evet.
E, balığımızın derisini alalım mı yoksa derili mi kullanalım?
Dereli kullanalım.
Derili kullanalım. Evet. Yan, ben yanaklarını da aldım.
Kuşkonmazlarımızı da ilave ediyorum.
Evet, kuşkonmazlarımızı da ilave ettik. Ben de kenardaki yanaklarını, kılçıkları alıyorum. Kiremitimiz burada. Ben kiremitimize balıklarımızı ters yüzü sahana, yani kiremite bakacak şekilde bu şekilde balıklarımızı yerleştirdim. Sonra ne yapıyorum? Sonra balığımı lezzetlendirmem lazım. Şefim bir taraftan mantarları sotelerken ben de ince ince bir Limon kabuklarını. Limon kabuğu balığa güzel lezzet vermesiyle birlikte biraz fazla kullandığınız zaman sevgili izleyenler, e, balığın tadını önünü geçer ve acı bir tat bırakır. Biz acı, bu acı tadı istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Limon kabuğunu kullandık. Limon kabuğunu dışını yeteri kadar, istediğimiz kadar aldıktan sonra tekrar içine limon parçalarımı koydum, ilave ettim. Evet. Evet şefim, artık
Bizim malzemeler şey so, sotelenmesi tamamdır.
sotelenmeye devam ediyor.
Biraz ununu,
Ununu vereyim şefim sana. Biraz kıvam alması için un yeterli.
evet, kıvamımız çok az bir un.
Kıvamımızı verdik. Aynı şekilde köri sosunu da verdik, ilave ettik.
Köri sosumuzu,
Ve şefim onlar biraz kavrulduktan sonra herhalde sütümüzü kullanacağız.
evet, sütümüzü kullanacağız. Aslında balıkla süt ürünü gitmez derler ama taze balıkta herhangi bir sakıncası olmuyor.
Evet. Sakıncası yok. Balıkla yoğurt da yenmez derler değil mi şefim? Öyle bir bizde Anadolu'da böyle bir şey kalmıştır yani.
Ama var ama e, taze taze balıkta herhangi bir sakıncası yok.
Herhangi bir sakınca yok, bir problem yok.
Krema, evet, krema.
Evet. Evet.
Evet.
Ben sana bir de kaşık. İstersen ben yardımcı olayım şefim.
İyi olur. Teşekkür ederim.
Tamam. Şöyle.
Tamam.
Bir anda sütü boca ederseniz sevgili izleyenler topaklaşabilir. O yüzden azar azar verdiğinizde ilk aşamada daha güzel olur. Sonradan açabilirsiniz.
Tuzumuzu,
Tuzumuzu, karabiberimizi ilave ediyoruz. Birazcık da kıvam alması için
tereyağımızı.
ilave ettik. Şimdi bu levrek diğer levreklerden ne farkı var diyeceksiniz sevgili izleyenlerimizin. İki farkı var. Birinci farkı normal bir levrek buğulama gibi hazırlamıyoruz. Köri soslu bir levrek hazırlıyoruz.
Evet.
İçinde kuşkonmaz, mantar, soya filizi var. Aroması çok daha farklı levrek buğulamaya bakarak. Ve üstünü e, basit bir hamurla kaplayacağız. Bu hamur hem balığın kokusunu, tadının uçmamasını sağlayacak. Diğer taraftan da lezzetli bir yapı bize bırakacak.
Artık levreğimiz hazır. Sosumuz da, köri sosu, sosumuz da hazır. Şimdi fırınımıza geçelim. Hem hamurumuzu açalım hem de yemeğimizi bütünleyelim artık.
Bütünleyelim, evet. Malzememizi ilave ediyorum.
Ben de hamurumuzu açayım. Tabii siyahlarla da hamur açmak <laughs> çok akıllıca oldu.
Evet.
Tamam. Şimdi bu hamuru, yani basit bir hamur. İsterlerse milföy hamuru da kullanabilirler.
Kullanabilirler, evet.
Mayasız hamur da kullanabilirler.
Evet, ben
Mayalı hamur da kullanabilirler. Nasıl isterlerse kendileri, takdirleri onlara kalmış. Birlikte kapatalım şefim. Şu kenarlardan alarak gördüğünüz gibi. Sonra da yumurta sarısını da sürelim.
yumurta sarısını sürüp
Şefim fırın kaç derece olmalı?
fırın yüz seksen derece sıcaklığında
Bizim fırınlarımızda ne yazık ki evdeki fırınlar birbirini tutmadığı için biz bir on derece daha koyuyoruz. Ee, onlar yüz doksan derecede yapsalar da olur değil mi şefim?
olur, evet.
Çünkü bizdeki fırınlar daha çok büyük fırınlar olduğu için. Evet. Köri soslu levreğimizin fırına olan lezzet yolculuğu sevgili izleyenler devam ediyor. Şimdi ben
Fırınımıza,
şefime veriyorum. Şefim bunu fırına gönderiyor. Takribi on on iki dakikada hazır olacak sevgili izleyenler.
evet,
Artık levreğimiz oldu sevgili izleyenler. Levreğimizi fırından alıyorum. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış bir levrek. Ama çok farklı bir tarifle Ramazan Usta'nın güzel ellerinden çıkan bir köri soslu levrek.
balığımız hazırdır.
Balığımız hazır. Şefim balığı da bir göstermek lazım. Böyle nar gibi kızardı. Gerçi bunu açmaya kıyamam ben ya. <laughs> O kadar güzel kızardı ki. Yani açalım ama gösterelim ya.
Gösterelim mi dersin?
Gösterelim gösterelim.
Peki gösterelim.
Hadi bakalım bismillah. Şöyle açalım. Dumanı. Dikkat et şefim.
Şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi. Nasıl kaynadığını bir görün. Hala kiremitte kaynamaya devam ediyor.
Pişirme esnasında tadı ve pişirirken de suyunu kaybetmemesi çok önemlidir.
Hı hı. Şefim bugün e, bizi burada ağırladığın için tekrardan teşekkür ederiz. Çok güzel bir yemek oldu. E, eline sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi kiremitte levrek Ramazan ustamızın sunumuyla bir farklı bir hale aldı. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz ve birlikte afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun.